Hocam şimdi e, Ahmet Yesevi'nin Türklerin İslamlaşmasına tesirini soracağım ama şimdi tasavvuf, tarikat dediğim zaman ben genelde aklıma hep e, sanki bir tane Türk gitmiş, sahabe olmuş Hazreti Peygamber'e aleyhissalatü vesselam. Ondan öğrenmiş, tasavvuf yolunu da öğrenmiş ve e, tasavvuf Türkler tarafından ortaya konulmuş bir şey gibi gelir. Belki de bilmiyorum, bu Anadolu'da Yesevi tesirinin e, inanılmaz şekilde had safhada olmasından kaynaklanıyordur. Ben şu an öyle düşünüyorum açıkçası. Siz ne dersiniz hocam? Yani Yesevilerin e, Türklerin İslamlaşmasındaki tesiri noktasında neler söyleyebiliriz?
Yani Türklerin İslamlaşması tabii daha önce. Yani Talas Savaşı ile beraber e, İslamlaşma başlıyor. Ama bu böyle e, hemen bir anda olmuş bir şey değil. Çünkü bir sürü Türk boyları var. E, iletişim imkanları şimdiki gibi değil. Televizyon yok, telefon yok, internet yok. E, dağınık vaziyette, göçebe yaşıyorlar. Dolayısıyla bu İslamlaşma böyle asırlara yayılmıştır. Asırlara yayılmıştır. Ama e, Yesevi'den çok önce başlıyor, başlıyor bu e, İslamlaşma Orta Asya'da. Ahmet Yesevi'den sonra tabii bu devam ediyor. Hızlanarak devam ediyor. Çünkü Ahmet Yesevi e, şiirlerini Türkçe söylemiş. Hı hı. Sohbetlerini Türkçe yapmış. Yani halk rahat anlasın diye. Ve onun e, İslamiyet'i, tasavvufu, maneviyatı, ahlaki konuları anlattığı e, hikayeleri veya şiirleri dilden dile çadırlarda, göçebe ise çadırlarda, yerleşik insanlarsa evlerde, çayhanelerde, kahvehanelerde, efendim, e, bozkırlarda böyle dilden dile e, Ahmet Yesevi'nin şiirleri, menkıbeleri aktarılmış. Ve bu insanların İslam'a girmesinde önemli bir e, tabii tesir oluyor. Eğer İslam'a girmişse de girmiş ama İslam'ın e, manevi tarafından pek fazla haberi yok. Çünkü adam göçebe, çadırı var, bir de atları var veya inekleri, koyunları var. Nerede ot var? Dağda. Gidiyor bir ay orada otlatıyor. Ot bitince ovaya iniyor. Bir ayda ovada otlatıyor sürüsünü. Hı hı. Sonra orada ot bitti. Başka bir yere gidiyor. Orada otlatıyor. Medrese var. Gidemiyor. Çocuğuna gönderemiyor çünkü aile çadırda yaşıyor. Evet. Sürüleriyle beraber göçüyorlar. Ee, yani bu tür şeylerde e, göçebe veya yarı göçebe hayatta insanların İslam'ı öğrenme şeyi ancak sözlü destanlarla, masallarla, menkıbelerle, hikayelerle, şiirlerle ezberlediği kulaktan dolma şiirlerle ancak olabiliyor. Onun için Ahmet Yesevi de şiirlerle efendim e, ve belki tabii menkıbeler de, bir kez menkıbeler, e, onun, onun sohbetlerine aktarılan menkıbeler, hikayeler, şiirler böyle Orta Asya'da e, köylerde, evlerde, dediğim gibi çadırlarda aktarıla aktarıla insanlar sabrı öğreniyor. Şükrü öğreniyor. İhlası öğreniyor. Tevekkülü öğreniyor. Riyadan uzak kalmayı öğreniyor. Yani bu bunlar hep bir eğitim.
E, ama bu adama git medresede oku desen vakti yok. Çünkü göçebe bu insanlar. E, dolayısıyla Ahmet Yesevi'nin e, Müslüman olmayanların Müslüman olmasında, Müslüman olanların da İslam'ın manevi tarafını, ahlaki, tasavvufi boyutunu tanımasında e, Yesevi'nin şiirleri, menkıbeleri çok tesirli olmuştur.
Hı hı.
Ayrıca bir de işte e, az önce bahsettiğimiz gibi e, gidip padişaha İslam'ı tebliğ eden Yesevi dervişleri var.
Hı hı.
Padişah Müslüman olunca başa bağlılık esas ya. Halk zaten e, başa bağlıdır yani. Padişah Müslüman oldu, biz de Müslüman olduk diyorlar. Oldu ama İslam'ın ne olduğunu daha bilmiyor.
Evet.
Bizim padişahımız Müslüman olmuş, biz de olduk diyor. Peki nedir İslam? Ha, o sonra öğrenecek.
Evet.
Oraya hocalar gelecek, dervişler gelecek. İşte abdesti, namazı, orucu, ondan sonra sabrı, şükrü, kanaatı, tevekkülü, ihlası hı hı. vesaire yavaş yavaş öğrenecek. Yani bütün bunlarda e, tasavvufun tabii bir cazibesi vardır o anlamda. Yani o menkıbelerle e, insanlara tatlı tatlı anlatırsınız. İnsanlar o, o tasavvufun manevi boyutunu öğrenirler. Öbür türlü işte namaz kılıyor, niye kıldığını bilmiyor. Jimnastik gibi. Oruç tutuyor, niye tuttuğunu bilmiyor. Perhiz gibi olmaz. İçinin dolması lazım. Yani fıkıh kitapları bize ibadetlerin şeklini öğretiyor.
Hı hı.
Ama şekil insanları doyurmaz.
Evet.
Yani bir ruh lazım. Bir ihlas lazım, huşu lazım, takva lazım. İşte onları, o işin e, aşk, peygamber sevgisi, Allah sevgisi, onlar girdiği zaman, yani işin duygu tarafı gelince o zaman iman kalbe oturmaya başlıyor. Yani yoksa e, fıkıh kitaplarına bakın. E, namazda şöyle başlarsın, kılırsa böyle ellerini bağlarsın diyor, rükuda böyle eğilirsin diyor. E tamam iyi güzel de yeni Müslüman olmuş bir adam için bu ne ifade eder yani?
Evet hocam.
E, jimnastik yaparım daha iyi diyor yani. İşte o aşk tarafı, Allah sevgisi, peygamber sevgisi, ihlas, onu, onu da tasavvuf dolduruyor. Doldurunca insanlar İslamiyet'i tam manasıyla öğrenmiş oluyor.